Arkadaşlar, son dakika haberleriyle sizlerleyiz. Birleşmiş Milletler'den tarihi Türkiye hamlesi, imzalar atıldı. Türkiye ve Birleşmiş Milletler arasında Kalkınma İşbirliği Ofisi'nin İstanbul'da bölgesel ofisi kurulmasına yönelik ev sahibi ülke anlaşması imzalandı. Anlaşmaya Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Sinirlioğlu ve Birleşmiş Milletler Kalkınma İşbirliği'nden sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Vekili Oscar Fernandez Taranco imza attı. Büyükelçi Sinirlioğlu, Türkiye'nin bu anlaşma üzerinde iki yılı aşkın süredir çalıştığını belirterek anlaşmanın imzalanmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Her iki tarafın da gösterdiği esnekliğin ardından anlaşmanın tamamlandığını belirten Sinirlioğlu, Kalkınma İşbirliği Ofisi'nin İstanbul'daki varlığının Türkiye için her zaman bir öncelik olduğunu söyledi. Söz konusu ofisin Birleşmiş Milletler Kalkınma Sistemi'nin omurgalarından biri ve küresel ve ülke düzeyindeki girişimler arasında bağlantı sağlanmasında önemli bir role sahip olduğunu belirten Sinirlioğlu, Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de Ukrayna tahılının Karadeniz üzerinden ihracı için İstanbul Antlaşması'nın imzalanmasını sağladığını ve bunun da Türkiye ve Birleşmiş Milletler arasındaki işbirliğinin bir başka örneği olduğunu ifade etti. Bu anlaşmanın Türkiye ve Birleşmiş Milletler arasındaki işbirliğini daha da güçlendireceğine dikkati çeken Sinirlioğlu, Birleşmiş Milletler Türkiye'deki varlığını sürdürüyor. İstanbul şu anda Birleşmiş Milletler'in çeşitli bölgesel ofislerine ev sahipliği yapıyor. Türkiye ve Birleşmiş Milletler arasında artan işbirliği sonucu İstanbul çeşitli B M kuruluşlarının bölgesel merkezi haline geldi. Türkiye, İstanbul'u Birleşmiş Milletler için daha büyük bir bölgesel ve küresel merkez haline getirmeyi hedefliyor dedi. Birleşmiş Milletler Kalkınma İşbirliği'nden sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Vekili Oscar Fernandez Taranco da anlaşmanın imzalanma sürecindeki çabaları ve yakın işbirliği nedeniyle Büyükelçi Sinirlioğlu'na teşekkür etti. Anlaşmanın Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin reform çabalarına destek açısından son derece önemli olduğunu vurgulayan Fernandez Taranco, dünyanın en güzel şehirlerinden biri olan İstanbul'da olmaktan mutluluk duyacağız. İstanbul son derece önemli bir bölgesel merkez ifadelerini kullandı. Fernandez Taranco, İstanbul'da kurulacak ofisin diğer bölgelere ve ülkelere erişim açısından da son derece önemli olduğunu vurguladı.